Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün çok değerli konuklarımı ağırlıyorum. Her programımda olduğu gibi. Bugün özellikle programın bu bölümünü bir sosyal sorumluluk projesine ayırdım. Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi bir proje düzenledi. Öğrencilerin de içinde olduğu, hocaların da içinde olduğu organ nakliyle ilgili. Çünkü biliyorsunuz organ bekleyen, hayatı buna bağlı olan Türkiye'de çok fazla hasta var. Dolayısıyla organ bağışına dikkat etmek için, dikkat çekmek için Türkiye'nin önde gelen hocaları birleştiler bir üniversitenin çatısında ve böyle bir organizasyon düzenlediler. 1-5 Temmuz arasında, yarın bitiyor. Dünyanın dört bir tarafından da katılımcılar oldu. Bu konuda biz bilgi alacağız. Amacımız ne? Biz de her an organa muhtaç bir hale gelebiliriz. Yakınımız olabilir ama lütfen buna hassasiyet gösterelim. Çünkü bir kişiden alınan organlar, 11 organ alınıyor ve 11 kişiye can oluyor. Bu çok önemli. Dolayısıyla lütfen buna hassasiyet gösterin diyoruz. Hemen ben konuklarımı size takdim etmek istiyorum. Doçent Doktor Sayın Asım Kutlu hocamız. Kendisi göğüs cerrahı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim Emel Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Davetimi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizi takdim de etmek istiyorum. Hocam, yani gerçekten heyecanlıyım. Çünkü Türkiye'de ilk akciğer naklini yapan hekimdir. Lütfen bu gözle bu şekilde dinleyelim hocamızı. Yani bu çok çok değerli. Yani KOAH hastalarından tutun çok ağır akciğer defekti geçirmiş hastalara, bugüne kadar tam 69 hastaya akciğer nakli yaptı ve 6-7 senedir yaşayan hastaları var. Lütfen bu gözle görelim. Çok değerli bilim adamlarından bir tanesi. Ve Cansu Can Ekşi arkadaşımız var. Kendisi Fevziye Mektepleri Işık Üniversitesi öğrencisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Siz de bu projenin içindesiniz.
Evet.
Ve Mehmet Emin Balcı proje sorumlusu. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim Emel Hanım.
Nasılsınız Emin Bey?
Sağ olun.
Bu tam kadro buradayız. <laughs> Bugün.
Evet. <laughs>
Öncelikle hocam sizinle konuşacağım ama bir proje hakkında genel bir bilgi alalım Emin Bey'den. Emin Bey, bu nasıl bir projedir? Nasıl oluştu? Nereden akla geldi?
Şimdi kampın ana çizgisi şu: organ nakli olmuş ve hayatlarını normal şekilde devam ettiren çocuklarımız. Bu organ nakli olmuş çocuklarımız hayatlarının büyük bir bölümünü hastane odalarında geçiriyorlar. Sosyal hayattan uzak geçiriyorlar. Çocuklukların büyük bir bölümünü oyuncaklardan, oyunlardan, sosyal aktivitelerden uzak geçiriyorlar. Benim işim de organ nakili olduğu için bu konuya biraz daha hassasiyet göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince herkesin göstermesine ve bir farkındalık yaratılmasına öncülük etmeye çalışıyoruz. Bu kampta yaklaşık 3 yıldır uluslararası olarak düzenliyoruz kampı. Ana amacı belirttiğim gibi çocukların sosyalleşmesine fayda sağlamak. Bunun yanında ailelerin korumacı yaklaşımlarını biraz daha nominal yumuşatmak.
Yumuşatması.
Çünkü ister istemez bizim Türk insanı biraz daha korumacı yaklaşıma sahip oluyor. Ve bu süreçlerde aileler çok korumacı oluyorlar. Çocuklar da birbirlerinden uzaklaşıyorlar.
Bu arada kamptan da görüntüler izliyoruz.
Evet, evet. Dün eğlence parkındaydık.
Organizasyondan, değil mi? Evet.
İnanılmaz güzel dakikalar geçirdik hep beraber.
Bu çocukların hepsi organ nakli olmuş çocuklar.
Olmuş ve yaşamlarını normal şekilde sürdürüyorlar.
Sürdürüyorlar. Evet. O hastalık psikolojisinden de sıyrılmalarını sağlayan bir şey oluyor, değil mi bu?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani yaşadığımız birçok olay var. Nakilden sonra maskesini hiç çıkartmamış ama kampla birlikte maskesini çıkartıp normal şekilde diğer çocuklar gibi aktivitelere katılan çocuklar var. Hayatı boyunca başka bir arkadaşıyla yemek yememiş ama bu kampta beraber oyunlar oynayıp yan yana paylaşımlarda bulunan çocuklar oluşuyor. Ben bu kampla ilgili olarak özellikle kurumuma, üniversiteme çok teşekkür ediyorum. Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Profesör Doktor Sıddık Yarman, mütevelli heyetimiz Cem Yurtbay ve sevgili değerli rektörümüz, hocamız, rektör vekilimiz Ergül Akçakaya ve hepsinin ardından bize inanıp, bize güvenip, öğrencilerine güvenip destek veren sevgili genel sekreterimiz Aziz hocamıza, Aziz Genç hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle sizin aracılığınızla. Bu kampın haricinde kurum, üniversite olarak farklı sosyal sorumluluk projelerimiz de oldu. Otizm Orkestrası, köy okulları yenilemesi ama en son artık yeni bir atılım yapmak istedik ve organ nakline doğru girdik.
Olayına girdiniz.
Şöyle sorular geliyor bize, çok hani fakültesi olmayan bir okul, yani tıp fakültesi olmayan bir okul, düzeltiyorum. Neden organ nakline el attı?
El attı.
<laughs> Şimdi <laughs> birçok sefer aldık bu soruyu. Düşünün, böbrek yetmezliği çekiyorsunuz.
Hı hı.
Diyaliz makineleri ya da solunum cihazları ya da Birkaç gün, birkaç hafta oldu sanırım robotik böbrek nakli. Bunların hepsi mühendislikle alakalı çalışmalar. Bunların bir de sosyal sorumluluk ya da duygusal tarafının yanında bir de mühendislik ve teknik tarafı var. Biz biyomedikal mühendisleri yetiştiriyoruz. Bu noktada da grubun içerisinde, çalışma grubunun içerisinde, çalışma grubu öğrencilerimizin arasında da birçok biyomedikal mühendisi adayı öğrencilerimiz var. İleride hizmet edecekleri çocuklara alanda şimdiden hedef kitleleriyle bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Alanda pratik, evet, tanıyorlar. Bu çok, çok önemli bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Yani neticede hani Asım hocamız bugün bizi kırmayıp geldi. Mesela ama zaten grup olarak yani ona rağmen inanıp gelmişler.
Evet.
Mesela Profesör Doktor Münci Kalayoğlu hocamız var.
Münci Kalayoğlu, evet, çok.
Çok severim kendisini. Sizden iyi olmasın. Profesör Doktor Alper Demirbaş var, Asım hocamız var.
Demirbaş.
Hakikaten yani organ nakli deyince zaten bu isimler var. <laughs> Yani benim de bildiğim. Hani daha başka doktorlar da var ama hani biliyorum ki primer hemen akla gelen hekimlersiniz sizler. Yani bu inanıp neticede evet bu şeyde bu sosyal sorumluluk projesinde destek vermişler sizlere.
Bir araya gelen.
Çok önemli bir şey bence yani bu nokta.
Evet. Yani bu üniversite bünyesinde de bu hocalarımızı ilk defa bir araya getirdik. Işık Üniversitesi bu kadar değerli organ nakli cerrahlarını ilk defa, yani ben başka örnek daha önce bir organizasyon hatırlamıyorum ama bir ilki gerçekleştirdik.
Bir araya getirdi.
<laughs>
Ben de hatırlamıyor olayım bari. <laughs> Yani, peki şimdi birazcık Cansu Can Hanım'a sormak istiyorum. Sizin de ablanız organ nakilli bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bir öğrenci olarak yani üniversitenin öğrencisi olarak bu projede yer almak nasıl bir şey? Yani sizin gözlemleriniz ve değerlendirmeniz nasıl? Çünkü İl Sağlık Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı'ndan da destek alındı biliyorum. Ve bildiğim kadarıyla şu da sevindirici, beni zaten motive eden nokta bu oldu. İlk bir saatte 100 tane bağış gerçekleştirilmiş. Bu çok sevindirici.
Evet.
Dolayısıyla bir öğrenci olarak sizin bu deneyiminizi ben öğrenmek istiyorum.
Biz okulumuz öğrenciler olarak zaten sürekli sosyal sorumluluk projeleri yürütmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarım, ben de dahil olmaya çalışıyorum genelde içlerinde. Bu en sonuncusu olarak yazın düzenlediğimiz Organ Nakilli Çocuklar Kampı benim açımdan birazcık daha özel olduğu için içinde bulunmayı çok istedim. Ve sağ olsun hani okulumuz da bize destek vererek bu projenin hani hakkından gelmemizde yardımcı oldu. Sonuç olarak hani biz kampta o insanların, yani çocukların güldüğünü, eğlendiğini gördükçe, çünkü aileleri Emin abinin de bahsettiği gibi böyle çok korumacılar koşmasınlar, güneşte durmasınlar falan. Biz onları böyle eğlendirdikçe, bir araya getirdikçe kendileri gibi organ nakili diğer insanlarla Birazcık daha o eksik tarafları tamamlanmış oluyor eğlendikçe. Dolayısıyla bu hani insana büyük bir mutluluk veriyor onları o şekilde görmek. Bunun için de okuluma özellikle çok teşekkür ediyorum. Yani bize bu konuda destek oldukları için, işte bizim arkamızda durdukları için özellikle. Arkadaşlarıma da özellikle çok teşekkür ediyorum.
Canla başla çalışan bir ekibi sahibiz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel bir şey. Çünkü genellikle insanlar yani üniversite yıllarında bu kadar şeylere dikkat çekemiyor olabiliyorlar yaş itibariyle ya da konum itibariyle. Dolayısıyla o sorumluluk içerisinde olmak çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi hocam siz hani senelerdir yani bu konuda artık tamamen kendinizi adamış bir hekim olarak Türkiye'deki tıp literatürüne, hatta dünyadaki tıp literatürüne de adınızı yazdıran bir hekim olarak Türkiye'deki organ bağışı durumunu, hastalığın seyrini, çünkü yani siz hani ameliyatı yapıyorum hadi tamam naklettim güle güle demiyorsunuz. O artık hastalarla akraba oluyorsunuz neredeyse. <laughs> Dolayısıyla siz Türkiye'deki bu seyri nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani hakikaten bir arpa boyu yol alabildik mi biz? Sizler açısından demiyorum. Biz farkındalık sağlayıp organ bağışı konusunda özendirilmesi konusunda.
Vallahi öncelikle bu tanıtımdaki nazik sözleriniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Doğruyu söyledim hocam. Yani abarttığım bir şey var mı?
Olsun. <laughs> Yine de çok teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek hocam?
Gerçekten beni çok mutlu etti. Adımın bu gerçekten diğer hocalarla ki Münci Hoca, Alper Hoca, bunlar dünya çapında başarı kazanmış insanlardır gerçekten.
Hocalarımız gerçekten.
Benim adımın da onlarla birlikte anılması benim için gerçekten büyük bir şeref. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir arpa boyu yol aldık mı derseniz çok arpa boyu yol aldık aslına bakarsanız. Yani biz sürekli söylediğim şey şu, biz çok ciddi ve çok önemli bir tıp geleneği üzerinde çalışıyoruz. Yani Türkiye'deki tıp uygulamalarının seviyesi hep yüksek olmuştur. Bunun hani 100 yıl öncesine de gitseniz böyle. Dolayısıyla organ naklinde de çok mesafe alındı. Şimdi bu organ bağışı ve bu işin yaygınlaşması ve organizasyonu konusunda bakanlığın inanılmaz bir desteği var aslına bakarsanız. Biz bu işin içine ben ve arkadaşlarım girdikten sonra fark ettik ki çok ciddi bir organizasyon var. Bu tip organizasyonlar gerçekten çok ciddi bir duyarlılık yaratıyor, bilinç yaratıyor. Bunları durmadan tekrar etmemiz lazım. Tabii ki genç insanlara ulaşmak çok önemli. Çünkü genç insanlar bugünün gençleri, yarının erişkinleri, onlardan arasından devlet büyükleri, önemli insanlar çıkacak vesaire. Onları gerçekten şimdiden eğitiyor olmamız son derece önemli. Şimdi bir Işık Üniversitesi'nde yapılan bu organizasyon, hani belki orada 100 kişi organ bağışladı ama yüzlerce, belki binlerce insan Bunu gördü, konuştu, evine gitti konuştu, kantinlerde konuşuldu, arkadaşlarına anlattı. Bunun etkisinin ne kadar büyük olduğunu biz önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Bunun için bu projeler çok önemli. Davet edildiğim için çok mutluyum. Hani bir katkı vermek mümkün olduysa eğer, hakikaten bu benim için büyük bir zevk oldu aslına bakarsanız.
İşte hocam ben bu noktada diyorum zaten yani hani sizlerin operasyonları gerçekleştirmeleri, tıbbi başarıları, bundan zaten hiç şüphem yok. Burada çok buna arpa boyu değil sıçrama oldu zaten, onlar da vardı. Biz organ bağışlayıcıları açısından bir arpa boyu yol gidebildik mi diyorum. Çünkü insanlar hala bir ürkek. Yani hala bir yeterince sanki bu devinim, yani bu sirkülasyon sağlanamadı gibi geliyor. Onu sormak istedim ben.
Mutlaka öyle. Gerçekten biz kendi nüfus yoğunluğumuzu Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığımız zaman çok geride olduğumuzu görüyoruz. Hani bir açıda, bazı açılardan gerideyiz ama canlı organ bağışından, canlı donörden organ bağışını düşünürseniz inanılmaz bir açık ara öndeyiz Avrupa ülkeleriyle. Dolayısıyla bizim gerçekten bu konuda birazcık da halkımızı bilinçlendirmeye ihtiyacımız var ama ben hani hiç yol alamadık değil de ne kadar aldığımız yollar üzerinden gidelim diye düşünüyorum.
Anladım. Olumlu açıdan bakalım.
Çünkü güzel şeyler bizi daha çok motive ediyor. Tabii ki zorluklarımız var ama şunu söylememe izin verin lütfen.
Estağfurullah.
Organ nakliyle ilgili hangi konuyu konuşsak ve onu hangi ülkede konuşsak sorunlar yumağıyla karşılaşıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ben sanıyordum ki sadece Türkiye'de böyle bir şey var.
Asla böyle değil. Dünyanın en büyük kliniklerinde de en büyük merkezleri, en çok organ nakli yapan ülkelerde bir sürü sorun konuşuyor.
Diğer ülkeler.
Ama konuştuğumuz sorunların niteliği bizim zaten hangi seviyeye geldiğimizin bir göstergesi. Onun için biz gerçekten diğer ülkelere karşılaştırdık, kendimizi hep en iyilerle karşılaştırıyoruz. İşte Hırvatistan, İspanya şu son yıllarda çok mesafe kat etmiş ülkeler. En iyilerle karşılaştırmamız normaldir. Çünkü biz de hep en iyi hak ediyoruz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Dolayısıyla ama bir organizasyonu Hırvatistan'da yapmakla Türkiye'de yapmak arasında fiziksel açıdan ciddi farklılıklar var. Dolayısıyla biz zor ayağa kalkan bir ülkeyiz ama hep her geçen yıl mesafede kat ediyoruz. Bunu da kabul etmemiz lazım.
Ya şimdi hocam bu organ bağışı ile ilgili şöyle bir açmaz var. Bu arada şeyi de ben hatırlatmak istiyorum Emin Bey ve hocam Cansu izninizle. Kampüste pazar gününe kadar organ devam ediyor değil mi?
Pazar akşamına kadar organizasyon ve organ bağışlarımız devam ediyor. Evet, evet.
Devam ediyor. Buraya isteyen, organlarını bağışlamak isteyenler Şile tarafında sanırım. Hem pikniklerini <laughs> yapıp hem de organlarını bağışlayıp.
Evet. Hafta sonunu Şile'de geçirecek olan vatandaşları bekleriz elbette.
Ve evet değil mi? Yani bu da bu açıdan çok çok önemli bir şey.
Tabii ki, tabii.
Şimdi şu var hocam, yani daha önce dediğim gibi konuştuğumuzda da en çok Organ nakli konusunda yöneltilen sorular şuydu. Ya ben işte vefat etmeden alırlarsa, ya en çok soru buradan gelmiyor mu?
Hep böyle gelir gerçekten.
Yani bu işte gerçekten işte şey olursa yani hiç mesela ambulans geldiğinde hiç bana bak kurtarmaya çalışmadan hadi bakalım organlarını alalım.
Evet, evet.
Yani gibi böyle hani şehir efsaneleri var.
Maalesef.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla işte insanları burada bir frene basıyor. Ya şimdi yani <laughs> falan deyip.
Maalesef.
Dolayısıyla burada durum nasıl seyrediyor? Yani siz kendi branşınız üzerinden, akciğer nakli üzerinden gidecek olursak.
Yok, hep organ nakli genellikle gece olur. Hep bu bizim çok şikayet ettiğimiz bir şey. Hep o ameliyatlar gece başlar, sabaha karşı başlar. Çünkü hep organ var, bir yerde bir donör var dedikleri zaman genellikle akşamüstü saat 4'tür, 5'tir, 6'dır o civarlarda çoğunlukla söylüyorum. Niçin böyledir? Çünkü bir takım testler yapılıyor. Yani evet burada beyin ölümü olmuştur, organları bağışlanabilir denemiyor. Saatlere varan testler yapılıyor. Gerçekten bundan emin olmak lazım. Ve organ çok önemli bir şey ve bunun için yapılan birçok test var.
Çünkü çok ciddi vebal yani. Tabii.
Pek çok doktor bu işin içine katılıyor ve organ naklini yapacak ekipten kimsenin bu sürece katılmaması gerekir. Ya bu yasak.
Ha öyle mi?
Dolayısıyla kesin bir arada çizgi var. Organ nakli yapacak hiç kimse bu bölümdeki herhangi bir aktiviteye katılıp herhangi bir görüş beyan edemez. O ayrı bir insanın, ayrı bir ekibin yapması gereken bir iştir. Burada şöyle bir şey var. Organ nakli sayılarımızı arttırdığımız sürece esasında biz yoğun bakımda ki hasta bakım kalitelerimizi de arttırıyoruz. Yani biz ilk kazanın olduğu yerden örneğin hastayı yoğun bakıma uygun şartlarda taşır, yoğun bakımda uygun bakar, nitelikli bir hizmet verirsek o hastaya, bakabilirsek o hastalardan donör elde edebiliyoruz. Dolayısıyla bu iş içindeki insanlar açısından son derece önemli bir şey. O hasta iyi bakılmalı. Sonuna kadar bakılmalı ve ondan sonra o iyi bakımdan sonra eğer beyin ölümü olur da organlar bağışlanırsa ancak o organlar kullanılabilir hale geliyor. Dolayısıyla bu bir tıbbi seviyeyle alakalı. Tam da tersi bu çok çok daha iyi bakım alacaklarını düşünmesi lazım vatandaşlarımızın. Çünkü bu dünya örnekleri de böyle, bizim uygulamalarımızda da böyle en iyi yoğun bakımlardan çıkar genellikle organlar. Biz bazı yoğun bakımlar vardır. Hakikaten oralara çok sık gidip oralardan organ alıyoruz. Çünkü orada bakım gerçekten çok iyidir. Beyin ölümü olduğu zaman da organlar kullanılabilir. Hani ama bunlar dediğim gibi böyle bir ön yargı var. Hani organların işte bir yerlerde alındığı, işte hasta hani küvette bulunduğu, şurası bir iz vardı, işte böbreği alınmıştı falan filan.
Size de geliyordur bu sorular çünkü.
Halbuki bu son derece önemli, son derece organize edilen, çok bu işte uzman insanların yapabildiği, çok özel malzemelerin, bir takım solüsyonların kullanılabildiği, gerçekten çok ciddi bir şekilde yapılması gereken bir işlemdir. Organ alımı ameliyatı Birkaç ekibin birden ortak yaptığı ve dediğim gibi herkesin organını korumak için maksimum gayret gösterdiği önemli bir süreç. Bunu öyle oralarda, buralarda, hani işte küvette bir vesaire de falan olabilmesi asla böyle bir şey söz konusu dahi olamaz.
Hadi böyle bir şey var. <laughs> İşte hanımları yakışıklı beylerle kandırıyorlar.
Değil mi?
Erkekleri güzel kadınlarla kandırıyorlar.
<laughs> Maalesef
Küvette şeyini alıyor. Hayır böyle bir tane vardır ya şehir efsaneleri yani.
var evet.
Maalesef sürekli böyle sorunlarla, sorularla ve sorunlarla karşılaşıyoruz.
Sorunlar.
Yani biz de bu organizasyonlar sırasında böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
Kesinlikle.
Ama şunu hep insanlara anlatmaya çalışıyorum. Özellikle bu organizasyonlar sırasında. Hani olayın dini tarafında da hani israf haramdır. Sonuç olarak organlar bize emanet ve vefat ettiğimizde toprağın altına girecek.
Evet.
Ve bütün semavi dinlerde israf haram. Yani bırakın başka birilerine can olun. Yani bir beden 11 kişi, 11 ayrı noktada farklı insanlara can olabiliyor.
Evet değil mi? Yani sağlık kazandırıyor.
Şimdi o kampı ziyaret etsin dediniz <laughs> sevgili Emin de <clears throat> öyle de o kampı ziyaret edip de organını bağışlamayacak bir kişi tanımıyorum ben.
Ay, o kadar.
İnanın ki bu işin <clears throat> yıllardır içindeyim. O gün oradaydık, filmler gösterildi. Gerçekten bunlar ben bile çok etkilendim. Ben bile diyorum çünkü bu işi zaten teknik tarafını her gün yaşıyoruz ama o taraftan bakmak gerçekten hakikaten çok başka bir etki bırakıyor insan üstünde.
Yani herkesin neticede bir öyküsü var değil mi? O işin sosyal yönünden bakmak, o psikolojik açıdan bakmak çok farklı bir boyut kazandırıyor demek ki. Dediğim gibi yine pazar gününe kadar devam edecek olması da çok önemli bir nokta. Cansucuğum sen organlarını bağışladın mı?
Evet, bağışladım. Yani okulumuzdaki kampa sakladım.
Bu soru sorulur mu diyor şimdi Cansu bana.
<laughs> Yani tabii ki sorulur mu?
Yok. <laughs>
Hatta biz kamp gününe kadar organ nakilli olan ablamın da organlarını bağışlayıp bağışlayamayacağını bilmiyorduk. O gün işte sorduk, öğrendik, o da bağışladı.
Ha, organ nakilli kişiler de bağışlayabiliyorlar demek ki.
Evet, o da bağışladı hatta o gün kampa gelip. Hani hatta böbreği belki tekrar başka birine üçüncü bir el olarak <laughs> gidebilir yani. Bu çok güzel bir şey.
Allah korusun. Tabii herkese Allah uzun ömür versin. Neticede inşallah kendileriyle, yani yaşamda ikinci belki de üçüncü bir şans, yaşama şansı tanınan, yani her şey, ben hayatta bunu söylüyorum. Yani hayatta hiçbir şey nedensiz değildir ve Allah istemese yaprak kıpırdamaz. Dolayısıyla bu da bir, bunu böyle bir kadersel yapı olarak da değerlendirmek lazım.
Evet.
Sizin gibi değerli doktorlar da bunlara vesile oluyorlar.
Sağ olun. Tabii ki.
Ellerinize sağlık hocam.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyorum Asım Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Sağ olun.
Çok teşekkür
Ben size teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
ediyorum Cansu Hanım. Çok sağ olun. Emin Bey çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Emel Hanım.
Zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Davetimi kırmayıp geldiniz. Çok çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, şimdi kısa bir ara ve Önce Sağlık devam ediyor.